Arkadaşlar bir modla yanlışlıkla buraya bu saçmalığı yaptım. Kaç gündür video çekmiyorum. Çünkü kafa bulamadım. Maalesef bunu kıramıyorum. TNT ile patlatırsam bunlara gelir. Ve sonra bir daha da uğraşamam artık. Bakın böyle aslında güzel oldu. Ama yani bilerek yapmadım yani. Bu sefer tabii ki de yeni bir kafa var. Troll. Selamun aleyküm troll. Yani troll be Murat. Oh yeah Murat. Fotoğrafsız beleş Murat. Murat. Murat, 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 Murat. Ben şöyle yapmaya başlayayım. Şuraya gelmemize gerek yok. Buradan şu şekilde saç çıkacak. Aynen. Aynen öyle. Burada babam uyuyor. Arkadaşlar PlayStation Nintendo Switch Lite kutu açılımı gelecek. Yarın falan ne zaman bilmiyorum ama söz veriyorum onun kutu açılımı gelecek. Sözüm sözdür. Hop. Aynen öyle. Sen ne diyorsun? Sen ne diyor? Tamam. Abartmayalım. Şöyle. Gayet iyi gidiyorum bu arada. Arkadaşlar yorumlara yazacak mısınız artık? Ha? Şu kafalara bakın. Sayacağım videonun sonunda ve size söyleyeceğim sayısını. Şuralara birazcık fazla yaptık. Mesela bu tam buradan dönüyorduk, evet. Tam orasından döneceğiz. Şunu şöyle yaptık mı? Evet geldim. Şöyle profesyonel. Her adımım profesyonel yani.
Şöyle yaparsam güzel olur burayı da. Yok, burası böyle yapmayacaktık. Bu tarafa bakın, yok. Minecraft'a girmesi çok. Evet. Kır. Kır. Yok ol. Heh. Hoppadikko. Hoppadikko. Aynen öyle. Tıkış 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 tıkış. Evet. Evlerimin içine çok abanmıyorum. Dışlarına çok fazla abanıyorum ben. Hoppadikko hoppadikko. Benim adım hoppadikko, tek attım hoppadikko. Ya boy, if the fry. And the fart the boy. Hoppadikko. Şuraları şöyle alalım. Arkadan yapmamıza gerek yok. Şuraları şöyle keselim. Saç kesimi yapıyormuşum gibi hissediyorum ya. Sanki Tumurat gelmiş. T. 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 He, T mı? Tumurat gelmiş. Ben şu an küçülüp onun saç kesimini yapıyorum ya. Çok iyi olurdu. Tıkış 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 tıkış. Bütün YouTuber'ları yapıyorum. Yani Minecraft oyuncularını. Bayağı yaptım. En uğraştığım buydu arkadaşlar. Fotoğrafsız en uğraştığım buydu. Zor olsa da yaptım ama arkadaşlar. Arkadaşlar PlayStation Lite, Nintendo Switch Lite videosu gelecek ama ne zaman onu bilmiyorum. Ne zaman para biriktirip alırsam. Yani artık. Ama söz veriyorum, kargodan gelir gelmez kimseye paketine bile dokundurtmayacağım. Onun açılış videosunu çekeceğim. Burası oldu. Keşke şu saçmalığı yok edebilsem. Yemin ederim yanlışlıkla yaptım. Baksanıza uçuyor ya. Tam bir saçmalık ev. Aslında saçmalık değil. Kullanılır. Aslında çok dolum.
Neyse. Ben gidiyorum. Aha. Sandıklar dolu mu? Su olması gerekiyor. Yok. Boş. O zaman niye sandık var burada? Baksanıza arkadaşlar şuna. Baksanıza bitmiyor yani. Artık heykellerini yapsaydım keşke diyenler varsa bu seriyi değiştiremem kesinlikle. Bismillah. Hop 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 hop. Kapı. Bunun yatağına gri yapacağım. Çünkü saçı gri. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Aynen. Hop hop hop. Şamala umala babala dola. Tamam. Oldu. İşte eşyalar geldi. Süper özel güç. Hadi be, 54 yapacakmış. Yanlış yapmış. Süper güçlerim nasıl yanlış yapar? Evet arkadaşlar, neyse video bitti. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kapatamıyorum videoyu. Neyse, bay bay.